Bir yaşlı varmış evde de.
Orada kim var yaşlı ya?
Bak, bak o şeyin var ya, o demin Arkadaşın var ya, hemen eve başladı bak.
Bak, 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 bak. Aynen evinin önü yanmaya başladı onun.
Demek ki arkadaş.
Zararımız büyük yani aslında da inşallah destek verirler. Onların da yanı yanmış.
Bilirsiniz.
İsmim Atuf Cerit. İnşaat mühendisiyim. 40 yaşındayım. Sütçü İmam Üniversitesi'nde arıcılık üzerine yüksek lisans yapmaktayım. Burası Kazma Bağları İncirli mevki denilen bölgedeyiz şu anda. Benim de arılarım ve bağım burada. Geçen hafta pazar günü saat 3 sularında bir yangın çıktı. Bu yangın karşı tepede yaklaşık buraya 1 kilometre uzaklıktaki ormanlık alanda çıktı. Ben dumanları görünce hemen 177'yi aradım. Yangının ihbarını verdim. Santralde konuştuğumuz hanımefendi durumdan haberdar olduklarını, yangını kısa sürede söndüreceklerini söylediler. Fakat yaklaşık yarım saat geçmesine rağmen herhangi bir müdahale olmadı ve yangın gitgide büyüdü. Benim çocuklarım da buradaydı, bağ evinde beraber kalıyorduk. Çocuklar panik oldu, gökyüzü bir anda kıpkırmızı oldu. Biz de panik halinde kaçtık. Yaklaşık 60 tane bizim Langstroth dediğimiz 10 çerçeveli, ilaveli, içi ballı olan kovanlarım vardı. Bunların hepsi yandı. Ayrıca biz Sütçü İmam Üniversitesi'nde dediğim gibi yüksek lisans yapıyordum. Ben suni tohumlama üzerine çalışmalar yapıyordum. Yani Maraş'ın iyi arılarından damızlıklar alarak onları suni olarak döllüyordum. En büyük kaybımız da bu döllenmiş damızlık anaların hepsi yandı. Onlar böyle bizim plastik dediğimiz ana arı üretim kutularındaydı. Yaklaşık 50 tane civarındaydı. Onların hepsi yandı. Bizim özel damızlık analarımız vardı, ana arılarımız. Onlar da yandı. Yani burada 3-5 tane bir kalan arım var. Maddi olarak yaklaşık 500 bin lira civarı bir zararım var. Yani o arının içindeki ballar, kovanlar, o damızlık analar yaklaşık 10 senedir uğraştığım bir emekti. 10 senedir ki verdiğim emeklerin hepsi ihmalkarlık mı diyelim artık, işi koordine edememem mi diyelim, bazı sebeplerden dolayı heba oldu. Ben devletimizden bana destek vermesini istiyorum.
Bir an evvel faaliyete geçmem için bu desteğe çok ihtiyacım var. Çünkü amacım burada bal üretmek değil, Kahramanmaraş arıcılığına katkıda bulunmak. Yani bu damızlık analar diğer arıcılar ve benim için çok önemli. İnşallah gereken desteği kısa sürede alır ve kısa sürede tekrar faaliyetlerime başlarım.